Dostlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle EA Sport FC 26 macerasını konuşacağız. Sosyal medyada her yerde konuşulan o oyun yani. Ama bugün sadece oyundan bahsetmeyeceğiz. Size bir de sır vereceğim.
Duydum. Tamam. İnandım ya, tamam. Görüyorum hareketlerini.
Hani bazı arkadaşlar oyunu bekliyor, sabırsızlanıyor ya. Biz aslında oyuna daha başlamadan Ultimate Team'e girebiliyoruz. Nasıl mı? Web App ve Companion App sayesiyle. Önce Web App'e bakalım. Web App, bilgisayardan tarayıcı üzerinden girilen bir sistem. Yani evde bilgisayarın başında kahveni alıp kadro kurabiliyorsun. Companion App ise telefon versiyonu. Dışarıdayken bile kadronu yönetebiliyorsun. İkisi de ücretsiz ve indirmesi çok kolay. Resmi uygulama ve güvenli. Burada önemli nokta, daha oyun çıkmadan paket açabiliyorsun, transfer pazarına girip oyuncu alıp satabiliyorsun, SBC'leri yani görevleri tamamlayabiliyorsun, kadronu kurmaya başlıyorsun. Oyun açıldığında sıfırdan başlamıyorsun yani. Elinde hazır bir takım oluyor. İşin güzel tarafı bu. Bu arada buraya kadar dinlediyseniz ufak bir ricam olacak. Videoyu beğenin ve kanala abone olun dostlar. Destekleriniz çok önemli.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim yerim.
Gelelim tarih kısmına. Geçmiş yıllara bakarsak EA Web App'i erken erişimden genelde 2 gün önce açıyor. FC 24 ve FC 25'te hep aynı şekilde oldu. Bu yılda büyük ihtimalle 17 Eylül Çarşamba günü Web App açılır. 18 Eylül Perşembe günü Companion App indirilebilir olur. 19 Eylül'de de zaten erken erişim başlıyor. Yani her şey sırayla ve mantıklı bir şekilde ilerlerse tarihler bunu gösteriyor. İçerik açısından neler bekleyebiliriz? İlk gün TOTW1 yani Team of the Week 1 kadrosu oyunda olacak. Paketlerden süper oyuncular düşebilir. Şans işi. Geçen yıl EA Training Cup diye bir sistem eklemişti. Bu sistemle oyuncularınızı oynatmadan geliştirebiliyordunuz. Söylentilere göre bu yılda Web App çıktığında ücretsiz bir Training Cup verecek. Yani daha oyun çıkmadan kadronuz güçlenecek. Bir de şunu düşünün dostlar. Oyuna başlamadan kendi stratejinizi belirleyebiliyorsunuz. Mesela hangi oyuncuları alacağım, hangi kartları geliştireceğim, hangi SBC'leri önce yapacağım. Ben şahsen bu kısmı çok seviyorum. Çünkü oyun açıldığında direkt hazır hissediyorum. Yine hatırlatayım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Yeni bilgiler hep gelecek ve siz ilk öğrenen olmak istiyorsunuz, değil mi? Şimdi biraz hayal edelim. 17 Eylül'de Web App açılıyor. Paketleri açıyorsun ve bir bakıyorsun Team of the Week'ten süper bir oyuncu düşüyor. Ya da tam tersi klasik bronz kart geliyor. Ama olsun, aslında biz maceraya başlıyoruz.
Kadronuzu oluştururken arkadaşlarınızla veya sosyal medyada gördüğünüz taktikleri deneyebiliyorsunuz. Mesela ben bu Team of the Week oyuncusunu alacağım ve bu SBC'yi tamamlayacağım. Sonra oyun açıldığında hazır bir kadro ve strateji ile sahaya çıkıyorsunuz. Rakipler daha oyuna yeni başlarken sizin kadronuz kurulu. Yani siz avantajlısınız. Dostlar, ben de merak ediyorum. İlk paketinizden Team of the Week oyuncusu çıkacak mı? Yoksa klasik bronz kart şansı mı yaşayacağız? Yorumlara yazın, sohbet etmiş oluruz. Ve son kez hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. EA FC 26 dönemi yeni başlıyor ve daha çok içerik yolda. Benim planım sizlere tüm stratejileri, paket açma taktikleri ve ilk Team of the Week yorumlarını paylaşmak. Kısacası EA FC 26 sadece oyun çıkınca başlamıyor. Bizim maceramız web app ile başlıyor. Kadro kurma, paket açma, oyuncu geliştirme ve strateji belirleme yarışı çoktan başladı bile. Hazırlanın dostlar. Çünkü 17 Eylül'den itibaren her şey hızlanıyor.
Ay canım benim. Sana var ya. Sana orada yerim yerim.
Yok ya.